Bir Ukraynalı bir Türk kanalına hoş geldiniz.
Bir Ukraynalı bir Türk kanalına hoş geldiniz.
Evet, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne konuşacağız?
En çok tartıştığımız konular. <laughs>
En çok tartıştığımız ve en çok kavga ettiğimiz konuları konuşacağız. Çünkü şöyle bir durum var. Bize çok fazla soruyorlar.
Evet, yorumlarda DM'den soruyorlar Instagram'dan.
Evet.
Bu arada Instagram linki aşağıda olacak. Takip edin. Bunu şimdi sık sık bir şey paylaşacağız artık.
Evet. Evet. Yani şöyle bir şey var aslında. Merak ediyorlar diyelim.
Evet.
Çünkü hani ne gibi sorunlar yaşıyoruz hayatımızda, ne gibi sıkıntılar var. Daha çok da işte bir yabancı ve bir Türk olduğu için.
Evet, özellikle çünkü iki Türk arasında hangi tartıştığınız konuları biliyorsunuz. Sadece şimdi yabancı ile çok farklı kültürler çok farklı olduğu için konular da farklı olabilir
Veya çok da aynı olabilir.
ve çok aynı olabilir.
Çok aynı olabilir.
Evet,
Aslında o kadar da farklı durumlarda olmayabilir yani. <laughs> Günlük yaşantımıza göre söylersek.
evet. Aslında aynı yaşıyoruz. İkimiz insanımız. O yüzden bazı konular galiba çok primitif.
Yani günlük yani.
Değil mi?
<laughs> Evet, ilk olarak senin aklına gelen ne var?
Günlük, evet. Tuvaletini kapatmıyorsun. <laughs> Şu kapak. Tuvaleti yaptıktan sonra o galiba bütün erkeklerde oluyor.
Ya ama biz şöyle bir şey var.
<laughs>
Ne bileyim, bizde pek öyle bir adet yoktu yani şu tuvaleti yaptıktan sonra kapağı kapatmak gibi.
Yani o adet değil, o bir ne bileyim. Ben şimdi kapaktan bahsetmiyorum, şu yuvarlak şeyden.
Tamam yani onu kaldırıp kapatmak bir sıkıntı değildi yani. Ondan bahsediyorum sadece.
<laughs> Tamam ama sonuçta kanalizasyon olabilir, ne bileyim su olmayabilir, kokusu gelmeyebilir, gelebilir. O yüzden evet.
Yani şu komple kapatmaktan bahsediyor. Tuvaleti yaparken kaldırıp açmaktan değil.
Veya mesela bir misafir varsa bize göre en azından misafir varsa ve mesela ellerini yıkamak istiyor, tuvaletine gidiyor, bu açık. Yani o gerçekten biraz zaten yani iyi bir şey değil estetik olarak ve böyle bir şey klozet açık olduğu için pek ne bileyim kötü duruyor.
Yani olabilir şimdi. Siz de bunu yorumlara yazın. Çünkü ben gerçekten gittiğim yerlerde de yaşadığım yerlerde de pek öyle bir şey yani sürekli kapalı olması gerektiği konusunda bir şey görmedim. Belki de ben yanlış biliyorum.
Evet.
O da olabilir.
Ya belki Türkiye'de pek dikkat çekmiyor bunlar.
Yani ama şöyle bir şey de var. Avrupa'da bilmem kaç yılında millet tuvaletini yapıp sokağa atarken bizde tuvalet varmış yani.
Evet.
Öyle bir şey var.
Aa, kusura bakmayın, Slavlar daha 10-11 yüzyılından beri her hafta hatta her gün olabilir şöyle bir hamam gibi her evin içinde hamam gibi vardı.
He.
Yıkanıyordu ve özel tuvalet de vardı.
Sen hiç Russian hamam duydun mu?
Evet, banyo.
Ruslar geliyor buraya Turkish hamam diye.
Tamam ama sizde hamam farklı. Şimdi banyo dersem anlarlar mı?
Banyo işte, tamam.
Banyo değil, banyo diyoruz.
Tamam, oradan gelmiş yani kelime sonuçta.
Tamam. Sonuçta hamam sizde bir taş var.
Ama o Fransızcadan gelmediği kesin.
Evet. Hamamda bir taş var. Bizde ise böyle bir ağaçtan yapıldığı raflar var.
Hı.
Orada kömürden ısıtıyorlar suyu.
Tamam, tamam.
Tamam mı kömürde?
Zaten eskiden öyle olması gerekiyordu.
Evet, eskiden ve nasıl yıkanıyorlardı? Şöyle ağaçtan şey yapıyorlardı. Ne anlatayım? Mop gibi, anladın mı? Böyle çöpleri toplamak için, neydi onun ismi?
Hmm.
Ve onunla derini temizletiyorlardı vura vura böyle.
Derine.
Evet.
Müthiş. <laughs>
Çünkü hem mesela nereden yapıldı, neyle yapılıyordu? Şu meşe ağaçtan falan.
Evet.
O hem kanı hızlandırıyor, masaj gibi oluyordu.
Hı hı.
Hem de çok iyi temizleme oluyordu.
Hmm.
Onun dışında tabii ki sağlık açısından çok iyi bir şey. Rahatlatıyordu kasları.
Hmm.
Çünkü biliyorsunuz zaten eskiden güneş kalktığında tarlaya gidiyorlardı. Bütün gün tarlada da çalışıyorlardı. Tabii ki bütün vücudu ağrı var kaslarda.
Hmm.
Ve akşamüstü işte böyle yıkanıp masaj yapıyorlardı.
Anladım. Yani ilk konu çok farklı yerlere gitti de ilk olarak bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Yani şu tuvalet kapağının tamamen kapalı veya açık olması. İkinci olarak neyden bahsedebiliriz?
Sen de mesela en çok rahatsız ettiğin konu.
Ben de en çok rahatsız ettiğim konu basit konularda mükemmeliyetçi olmaya çalışmak.
Evet.
Perfection. Öyle mi oluyor?
Ah,
Bir tane koymak zorunda kedi geçerken kameraya mutlaka. Yani dokunmazsa olmaz.
Васенька, иди сюда. Иди сюда, кошка, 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 иди сюда, Вася, Вася, давай, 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 давай. Давай, давай. О, молодец, молодец, моя девочка. Девочка моя сладкая. Evet.
Bu konuda sıkıntı yaşıyoruz. Yani şu mükemmeliyetçilik konusunda ama her anlamda değil. Yani basit şeylerde, günlük şeylerde diyebiliriz aslında.
Mesela.
Mesela en basit olarak söyleyebilirim ki
Oyun biraz.
uyuyor aşkım. Sen de düşün biraz, aklıma gelmiyor şu an.
Uykum gelir.
2 hours later.
Zaten bunun örneğini vermiştim. Yani bir eşya şurada duruyorsa veya örnek veriyorum. Bir eşya burada duruyor veya burada duruyor. Ama iki tarafta durmasının bir mantığı veya bir zararı veya bir faydası yok. Ama psikolojik olarak sıkıntılı olan insanlarda, eğer ki bu eşya burada duruyorsa, burada durmuyorsa o kişiyi rahatsız ediyor. Ama ikisinin de yani burada durup durmamasının da bir pozitif veya negatif yönü yok.
Evet.
Bu beni çok rahatsız ediyor gerçekten.
Yani şu şeylerden bahsetmiyorum. İşte şöyle doğrusal olsun, geometrik şekillerden değil. Yani genel olarak bir eşyadan veya eşya da olmayabilir. Mesela yaptığımız videolarda şöyle bir şey var. İşte örnek veriyorum. Abone ol butonunu şuraya mı koysam, şuraya mı koysam? Bu sıkıntı. Anlatabildim mi? Yani bir anlamı yok yani. Buraya koysan da aynı işlemi yapacak. Buraya koysan da aynı işlevi yapacak.
Ama orada daha iyi durursa niye orada koymayacağım ki?
İşte orada daha iyi duruyor ama kime göre daha iyi duruyor? Bu tartışılacak bir konu işte. Sıkıntı burada başlıyor zaten.
Tamam, tamam.
Yani kime göre ve neye göre?
Ya kompozisyona göre mesela orada boşluk varsa ben senin yüzünü niye kapatayım ki?
Yüzümü kapat diye değil. Yani şöyle...
Veya senin kolunu falan, bacağını.
Hayır hayır. Tamam tamam öyle bir şey yok ama sen şuna göre diyorsun. Mesela bazı videolar izliyor başka YouTuber'larda falan filan. Oraya koymuş. Oraya koymak zorunda. Veya şöyle bir şey var. Ben izlemişim. O tam tersine koymuş. Biz de oraya koymak zorunda gibi. Ama öyle bir şey yok yani. Ben diyorum hani şu rahat olsun, burada olsun, iyi olsun, şu şekilde iyi olsun. Ama hanımefendide öyle bir sıkıntı var. Kedi her zaman gibi geçiyor arkadan bir kere mutlaka. Evet, sen bir örnek ver bakalım. Başka ne var tartıştığımız veya sorun yaşadığımız diyebiliriz.
O galiba aynı senin söylediğin gibi devam edebilirim. Çünkü bizim sadece YouTube dışında bir sürü işlerimiz var. Galiba yaptığın işlerinde böyle sağa gitsin, işte idare eder falan filan. Ben bir şey yapıyorsam en iyisi yapmaya çalışıyorum. Yani mükemmel yapmaya çalışıyorum. Onun için bir sürü hazırlık yapmak gerekiyor. Senin her şey daha hızlı olsun diye ah öyle idare eder, böyle de idare eder, boş ver, sağlama falan. O yüzden yani beklemiyorsun. Evet, belki benim bir gün daha fazla vaktim gerekiyor ama bu en iyisi olacak.
Ama mükemmel yapmaya çalışırken de bazı şeyleri kaçırıyorsun işte.
Ancak zamanı ama sonra mesela sonuç olarak daha iyi verebilir. Sen her zaman bir şey yaparsan bir şey kaçırmak gerekiyor. Ya kalite ya da zamanı.
Ama şunu söylemek istiyorum.
İşte ben zamanı kaçırtıyorum.
Ama şunu söylemek istiyorum. Sen burada birincisi en önemli şey zamanı uzatıyorsun. İkincisi de başlaman gereken zamanı uzatıyorsun. Yani bir işi yapmaya çalışıyorsun, tamam mı? Ama bu en iyisi olsun. En iyisi olsun derken geçen zamanın farkına bile değilsin. Çünkü en iyisi hiçbir zaman olmayacağı için hiçbir zaman da bunu başlatamıyorsun.
En iyisi zamanı aramıyorum. En iyisi hazırlık yapıyorum. En iyisi ürün üretmek için mesela herhangi bir ürün, ne bileyim, ders olsun, video olsun, bizim işlerimiz olsun, fotoğrafı olsun, metin olsun, fark etmez.
İşte burada tartışmaya başlıyoruz.
Evet, ve siz yorumlarda yazabilirsiniz. Sizin için ne daha değerli yaptığınız işlerde? Kalite mi, zaman mı? Kalite orta olsun, daha hızlı yapayım, yoksa biraz zamanı uzatsın ama kalite mükemmel olsun.
<laughs> Açıkçası ben çok zaman harcamadan daha fazla. Yani Minimum çalışmayla maksimum verimi almaya çalışırım.
Evet. Bir şey,
Evet, var mı başka bir sıkıntın?
yani pek tartışmıyoruz bu konuda ama öyle bir sıkıntı vardır. Mesela ben bir şey rica ediyorum sana. Aşkım süpürür müsün veya aşkım burada yıkar mısın şu mangalı falan. Tamam aşkım, hiçbir zaman hayır demez.
Bizde hayır demek yok. Öyle bir şey yok.
Yok, hayır demez, tamam, ben rahat rahat bu işi bırakıyorum.
<laughs>
Bir gün geçiyor, bir şey değişmiyor. İkinci günde yine hatırlatıyorum. Yine bir şey değişmiyor. Üçüncü günde yine hatırlatıyorum. Bir şey değişmiyor. Tamam mı aşkım? Tamam. Evet. Aa, unuttum. Ha tamam, iyi ki hatırladın. Tamam aşkım diyor. Sonra beşinci günde ben yapmaya başlıyorum.
Bu doğru.
<gasps> Aşkım niye böyle bir şey yapıyorsun? Ben yaparım falan dedim ki.
Şimdi burada bir nokta...
Ondan sonra Ondan cümleyi bitireyim en azından ya.
Bir dakika, bir dakika. Bitir.
Ondan sonra tartışmaya başlıyorum çünkü.
Burada bir virgül <laughs> koymam gerekiyor yani lütfen. Şöyle bir şey var. Eğer öyle bir iş varsa ve bunu yapmak gerekiyorsa tamam. Bazen gerçekten aklımdan çıkabilir. Bu insanlık hali olabilir. Öyle hareketler yapma kameraya. Ama ben sonunda genelde yapıyorum ve böyle bir şey yıkamak gerekiyorsa sen hiçbir zaman sonunda yapmıyorsun. Yani benden o işi alıp yapmıyorsun. Ben yapıyorum zaten en sonunda. Orada yanlış bir örnek verdim.
Tamam, aldığımda zaten elime alıyorum, sen giriyorsun.
Oraya girmem gerekti.
Aa ben yaparım, tamam o zaman bırakıyorum.
Mesela
Mesela süpürmek.
evet, Alyona'ya göre böyle bir sıkıntı varmış. Ben onun çok fazla farkında değilim. Yani bir işi geciktirdiğimin farkında olabilirim de.
Çünkü tartışmıyorum seninle pek o konuda.
Aa, ben de tartışmayı sevmiyorsun galiba.
Pek değil. Bazen ancak.
Aslında çok sever, çok sever aslında ben de tartışmayı da.
Aa bayılırım tabii ki.
Bu videodan kapandıktan sonra. Lan yürü git lan buradan. <laughs>
Genelde sen yapıyorsun bana öyle şeyleri.
Yaparım yani, kusura bakma.
Hı hı.
Adamın canını sıkarsan yaparım.
Aa ben adam değilim yani. Benim canım yok. Benim canımı sıkamazsın sen asla.
Sen adam olamazsın ki.
Aha.
Sen tatlı bir insansın. İyi insansın.
İyi insansın.
Valla bende yokmuş aslında çok fazla. Alyona'da daha çıkıyordu bakalım. Daha var mı acaba? Merak ettim yani şu an.
Yok.
Hı?
Yok.
Kavga ettiğimiz bir konu var mı başka?
Genelde sadece şu mükemmel olduğunda tartışıyoruz.
Yani evet, o en çok kavga ettiğimiz konu gerçekten. Onun dışında çok bir sıkıntımız yokmuş aslında ya.
Yok, çünkü her şey ona bağlı mesela. <laughs> Yok tuzu orada bıraktın. <laughs> Yok kahve orada bıraktın.
Yok şurası ıslak kalmış, bulaşık önü falan filan.
Evet ve ne bileyim plastik şey kapları başka yere koydun. Şöyle bir şey anlatayım niye o kadar sinirlendiriyor. Çünkü her şeyin bir yeri var. Doğru bir yeri.
Hiyerarşi. <laughs>
<laughs> Her şeyin. Mesela sonra arıyor, alıştınız orada olduğunu.
O başka bir yere koydu. O yani bu yani bu insan. Aa, sonra bütün mutfakta aramak gerekiyor. Nerede oldu, kaybolmuş mu? Sonra başka bir yerde, başka bir odada buluyorsunuz bunu.
O kadar da değil de.
Yani örnek verdim. Sonuçta tabii ki bu morali bozuyor.
Ama bu kavga etmek için büyük bir sebep değil ki.
Tabii ki bir kere değilse ama 10-15 kere olduysa o kadar da
Aynen. Ha, sen kavga mı edeceksin benimle? Tamam tamam edersin edersin sen. Eder eder o benimle kavga eder eder. <laughs> Bir kız bakayım sinirlen nasıl kız? <laughs> Uuu, korktum ya.
korkarsın.
Korktun mu? <laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik.
O kadar işte.
Gördüğünüz gibi bizim kavga ettiğimiz konular da yani çok fazla yok.
<laughs>
Yine de var. Bunlara dikkat edin bence kendi ilişkilerinizde de.
Genelde çok gülüyoruz ondan sonra, <laughs> tartıştıktan sonra.
Yani tartıştıktan <laughs> sonra gülmeye başlıyoruz.
O kadar saçma geliyor.
Evet. O yüzden size dikkat edin kendinize. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Ve bir tane tavsiyem var. Tartıştıysanız hiç uzatmayın. Bir gün, iki gün konuşma yoksa sonra daha başlatmak daha zor. Mesela bir saat tam tartıştınız, başka odaya gittiniz, bir saat kendi kendine kızdınız.
Sonra görüyorsun diğer odada ne yapıyorsun lan gerizekalı diyeceğim.
Sonra <laughs>
<laughs> Yani o kadar basit. <laughs>
yani haydi görüşürüz.